Euro dolar paritesi bir yirmi yedi elli altı, Euro'ya baktığımızda da iki doksan seviyelerinden aşağı yukarı bahsetmek mümkün olur. Şimdi acaba piyasalarda ne beklenmeli, nasıl bir tablo bizi bekliyor, bunu soralım. X T B Menkul Değerler Strateji Birim Müdürü Sayın Halil Reçber şu anda telefon hattımızda. Sayın Reçber, iyi günler diyoruz, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler, hoş bulduk. İyi yayınlar Uyanış Hanım.
Şimdi e, tabii ki piyasalarda bazı e, hem iç hem dış gelişmelerin izlendiğini uzun süredir görüyoruz ama bir de Kobani protestoları da yakından izlendi piyasalar açısından. Dün etkisi olduğu söylenmişti ama bugün Borsa İstanbul'a en azından baktığımızda, döviz piyasasına da baktığımızda e, şöyle bir hani bayramı geçtik ama bayram havası var gibi bir tablo görüyoruz. Bunu neye bağlamak gerekir? Nasıl e, değerlendiriyorsunuz tüm bu gelişmeleri?
Tabii ki e, ifade etmiş olduğunuz gibi aslında e, özellikle tansiyonun dün e, öğleden sonra düşmüş olması e, tabii ki bizim de temennilerimiz bir an önce aslında tabii ki piyasaları çok ilgilendiriyor ama e, sonuçta buradaki e, sürecin normale dönmesi. Bu anlamda beklentilerin de e, bu, bu sürecin biraz normalleşmesiyle birlikte ve dün akşam özellikle Amerika'dan gelen e, açıklamalar e, bu noktada zaten son dönemde gelişmekte olan ülkeler e, fiyatlamasına baktığımızda doların Eylül ayı boyunca neredeyse bu ülkelerde yüzde ona yakın ortalama değer e, kazandığı bir süreç görmüştük. Bunun bir tepkisi şeklinde hareketin biz bayram e, süresince gelişmekte olan ülkelerde olumlu yansımasını gördük. Tabii ki bizde diğer gelişmelerin başında en önemlisi, hatta dün e, Sayın Ekonomiden sorumlu e, Ali Babacan'ın da yapmış olduğu açıklamalar çerçevesinde enflasyonla ilgili vurgu burada dikkat çekti ve en, en son gelen Eylül ayı olumlu enflasyonunun da piyasaya e, olumlu yansıdığını gördük. Çünkü faizler tekrar dokuza doğru e, geri çekilme isteği içinde oldu ve gelişmekte olan ülkelerdeki para e, akışının da yavaş yavaş bu ülkelere çok fazla e, çıkış olduğu bir Eylül ayı görmüştük. Tekrar geri dönmesine yönelik işaretlerin de arttığını Amerika'dan gelen e, haberlerin de etkisiyle birlikte güne e, gayet olumlu başladık. İfade etmiş olduğunuz gibi aslında bir günlük aradan sonra tekrar adeta bir bayram havasına dönen bir e, borsa hareketi görüyoruz. Bu süreç zaten bayram öncesinde de son bir aylık tabloda yüzde yedinin üzerinde düşen borsa İstanbul tarafında özellikle bir e, tepki isteğinin, bir yükseliş isteğinin olabileceğinin de işaretiydi. Ve biz kaldığımız yerden tekrar, dip sürecinden tekrar tepki verme isteği içinde olan bir borsa görüyoruz. Önümüzdeki günlerde yetmiş beş bin sekiz yüz hatta yetmiş yedi bin yetmiş sekiz bin bölgesine doğru devam edebilecek bir tepki hareketi görebiliriz. Ee, ama tabii ki önemli olan burada dünya konjonktüründeki gelişmeler de önemli ama şu anki tabloda bizi rahatlatan Eylül ayı e, olumlu gelen enflasyonun Faizleri dokuzlara çekebilecek ve döviz tarafında da özellikle artık iki yirmi yedi iki yirmi sekiz bölgesinin oldukça önemli bir direnç olduğundan bahsediyorduk. Belki iki yirmi beşlere, hatta iki yirmilere doğru, iki yirmi birlere doğru önümüzdeki süreçte bir geri çekilme görebiliriz.
Peki o geri çekilme sırasında yatırımcılara ne tavsiye edersiniz?
Evet.
Yani iki yirmi, iki yirmi iki gibi rakamlara daha önce de dikkat çekmiştiniz. Zaten dün iki otuzlara doğru hareket olunca yeniden bir geri çekilme oldu ama acaba e, bu kısa vadeli midir? Yani alım fırsatı olarak mı değerlendirilir geri çekilmeler?
En azından kısa vadede şu anki tablo biraz daha hisse senetlerinde yaşanan düşüşü dikkate aldığımızda burada kısa e, süreli belki e, bir haftayla dört haftaya yayılabilecek bir tepki hareketi olabileceği için hisse senedi ağırlığı arttırılabilir. Döviz tarafında en azından iki yirmi yediler geçilmediği müddetçe ki artık buraların zor olduğunu düşünüyoruz. Aşağıda iki yirmi beşler, iki yirmi üç hatta iki yirmi birlere geldiği takdirde belki iki yirmi bir yirmi üç aralığında döviz pozisyonu arttırılabilir. Ama şu an için bir satış fırsatı olabileceğini söyleyebiliriz. Tahvil tarafındaysa biraz daha yıl sonuna yönelik baktığımızda bu seviyelerin dokuz elli dokuz yetmiş bölgesinde en azından tahvil portföyünde de bir artış yapılabilir. Ama ağırlıklı olarak hisse gibi gözüküyor.
Peki, evet. Sayın Halil Reçber, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
İyi yayınlar.
Bu kısa hafta.